Selamünaleyküm ve rahmetullah. Kardeşler, iki bin yirmi Kasım ayı yardım programlarımız devam ediyor. Suriye'deyiz ve şu an Killi kamplarındayız. Buradaki Müslüman kardeşlerimiz gerçekten çok zor şartlar altında yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Burada en temel ihtiyaç olan su, ısınacak kömür ve ekmekten oluşuyor. Biz burada inşallah ekmek ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Burada her gün düzenli olarak üç bin üç yüz aileye ekmek dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Sizlerin yardımıyla inşallah kardeşler bunları gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي زمزما في كل دل، واغسل القلب الذي.